Yunanistan Başbakanı Lukas Papademos, Avrupa Birliği'nin iki bin yedi iki bin on üç bütçesindeki yirmi milyar euroluk yapısal fon miktarının düşürülmemesi gerektiğini belirtti. Avrupa Komisyonu ise Yunanistan'a idari ve sağlık harcamalarını azaltmaya yönelik daha fazla tasarrufa gitme çağrısında bulundu.
The Greek people have been
Yunan halkı son derece fedakar davrandı. Reformların uygulanması halinde yaptıkları fedakarlığın karşılığını alacaklar. Bu da Yunanistan'da ekonomik büyüme ve istihdam sağlayacak.
creating conditions for growth and jobs in Greece.
Yunanistan'da genel seçimlerin altı Mayıs'ta yapılması beklenirken Avrupa Parlamentosu Liberal Grup Başkanı Guy Verhofstadt, Yunanistan'ın eski alışkanlıklarından bir an önce kurtulması gerektiğini söyledi.
Yeah, thank you very much, Chair. Uh, the two main political parties
Yunanistan'daki iki büyük parti vergi mükelleflerinin yirmi dokuz milyar euroluk parasını altı Mayıs'ta gerçekleşecek seçimler için kullandı. Bu bir skandal, bu son sözüm. Sayın Başkan, Yunan halkı fedakarlık yaparken, Avrupalı partnerler para ödemeye devam ederken, Yunan politikacılar geçmişteki kötü alışkanlıklarını devam ettiriyorlar.
practices of the past.
Kamuoyu yoklamaları halkın yüzde yirmi altısının reformları hayata geçirecek olan iktidardaki partilere oy vermeyeceğini gösteriyor.